Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekler hakkında yine güzel bilgiler vereceğim arkadaşlar. Sizlerin de varsa sorularınız çiçekler hakkında, çiçek severleri bekliyorum. Şöyle akşam gün batımında şöyle sizlere çiçekleri ve çiçeklerle ilgili bakımlarını anlatacağım bugün. Sizlerde hangi çiçekleriniz varsa nasıl bakmanız gerektiğini tam bilemiyorsanız, varsa sorularınız yine videomun yorum kısmına ya da yayında e, sorularınızı bırakabilirsiniz. Hoş geldiniz diyorum sizlere. Şimdiden ben çiçekleri tanıtmaya ve nasıl bakılması gerektiğini sizlere anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine birkaç çeşit çiçeklerimi aldım. Şöyle sehpa üzerine. Hangisiyle başlayalım? Sizler yazarsanız yine başlayabilirim. <clears throat> Menekşelerim var. E, Kohleria, Gracula ovata yani para çiçeği, sukulent türlerinden. E, açemenesler var arka tarafta. Birkaç tür çiçekler ve aşılı yılbaşı çiçeklerimiz, güzel çiçeklerimiz var. Şu an menekşelerde sıkıntılar başlamak üzeredir. Çünkü havalar ısınmaya başladı. Menekşe yaz aylarında çok sağlıklı olmayan çiçekler. Bence menekşelerle başlayalım. Varsa sizin de sorularınız hemen bırakabilirsiniz. Şöyle bu güzelliği şöyle kaldıralım. Menekşemizi şöyle sizlere göstereyim ve başlayalım arkadaşlar. Bakın gayet güzel çiçeğini açtı ve çiçekleri ne yaptım bunun ben koparttım. Bugün çiçeklerle birazcık e, bakım yaptım derken yani baktım, suladım. Bunun da çiçekleri vardı üzerinde. Yine bunu video olarak izleyebilirsiniz. Yumuşamış, solmuş çiçeklerini koparttım. Şöyle dokunduğunuzda o çiçek artık böyle bir yapışkan hale geliyor. Bu da zaman içerisinde menekşede hastalık yapmaya başlıyor. Ve aralar yeterli havayı almadığı için bu hastalık yapraklara, çiçeğe geçiyor. Un biti, yapışkan bir hastalık menekşenize başlıyor ve kaybediyorsunuz. Bu nedenle menekşenizin çiçeklendi ve çiçekleri geçtiyse, bu yaz aylarına yakın zamanda olduysa tüm çiçeklerini kopartın. Şöyle bir iki yeni tomurcuk birer adet bırakabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın sadece son açacak olan çiçeğini bıraktım. Diğer tüm çiçeklerin üzerinden temizledim. Önemli olan artık yaz aylarında bunu sağlıklı bir şekilde e, tekrar yaz sonuna yaşatabilmek. Buna dikkat edin. Sulamasını alttan yapın menekşenizin, özellikle yaz aylarında. Ben çok dikkat etmiyorum havalar serinken ama e, sizler yazın özellikle sulamasını yaparken alttan yavaş yavaş sulamasını yapın. Üstten birden bolca su dökmeyin. E, bu zaten hava sıcak, toprak sıcaklıyor ve bitkiyi kaybediyoruz.
Alttan kaba doldurup içerisine oturtun. Yaz aylarında menekşenize besin vermeyin arkadaşlar. Yazın menekşe çok fazla besinden hoşlanmaz. Yazın menekşeye besin vermeyin. Toprakta akıllı gübreniz falan varsa zaten o ona yeterli olacaktır. Sonbahara yakın, yani şu Ağustos, Eylül'e yakın, Eylül'de tekrardan besin kullanabilirsiniz. Zaten senede bir iki defa çiçek açarlar. Ee, kışın da çiçek açma ihtimali vardır. Havalar, e, ısı derecesi menekşenin istediği ısı derecesinde olursa, ışık da yeterli gelirse kışın da menekşeler çiçek açacaklardır. Yapraktan üretim yaz aylarında biraz zordur. Toprağa direkt dikerek sera ortamı oluşturarak çoğaltabilirsiniz. Suda köklendirebilirsiniz. Ben de bunun dış yapraklarından bu mevsimde zor olsa da yine sizlere hem videosunu çekeceğim hem de bunun alt yapraklarından şöyle bakın. Şöyle çok e, bunlar eski yaprakları. Bunlardan köklendirme yapacağım. Hem suda hem direkt toprakta yeniden, hem sizlere yeni video olsun, örnekler olsun diye çoğaltım yapacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler var? Zehra Türe gelmiş. Hoş geldiniz. Natip Mehmetov ablam ablam diyor. Ben e, yine buldum seni. Yazın işler o kadar çok ki vakit bulamıyorum. Azerbaycan'dan selamlar diyor. Aleyküm selam. Hoş geldin. Seni her videomda görmekten ben de mutlu oluyorum. Özellikle beni ilk videolarımdan bu yana takip eden ve yorum yazan arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bende de iş çok. Bugün e, ben de e, ekstra tabii kendi yaptığım işim var. Bugün evdeyim ve sizlere yayın e, yapıyorum. Çiçekler hakkında yine güzel bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Hepimize Allah kolaylık versin yaptığımız işlerde. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin hepimize arkadaşlar. Evet, menekşe bu kadar. Menekşenin hakkında sizlerin varsa sorularınız e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Kohleria çiçeklerimiz yazın seven çiçekler. Yazı seviyorlar arkadaşlar. Yazın kohleryanız varsa kaybetmezsiniz. Kohleryayı kışın kaybedersiniz. Kışın ısı derecesi düştüğü an kohlerya beklemeye geçiyor ve e, çiçeklenmesi olmuyor, yaprak vermesi duruyor. O nedenle yazın e, kohleria çiçekleri yazı çok seviyor. Ben de kohleryaları yazın seviyorum arkadaşlar. E, çokça da toprak içerisinde yavrular, rizomlar üretiyor. Yapraktan köklendirmesi çok kolay oluyor yazın. E, kohleryada hiçbir sıkıntı yoktur yazın arkadaşlar. Sadece kışın soğuktan e, bunları korumak lazım. Ilık bir ortama almak lazım ve e, mutlaka güneş ışığı alması gerekli kışın. Yazınsa açık balkonda güneş almayan bir balkonunuz varsa balkonda yetiştirebilirsiniz. Ben balkonda yetiştiriyorum kohleria çiçeğini yaz aylarında. E, yine rizomlarımı pet bardaklara dikerek dipten alarak çoğaltım yapıyorum. Şöyle toprak içerisinden e, rizomları oluşuyor bunların. Bakın burada var. Bakın size şimdi ne göstereceğim. Burada bunu ben koymadım. Buraya video işinde getirmedim şu an. Diğer saksılardan düşmüş. E, burada bir köklenmiş bir Kalonşo yaprağımız var. Çok ya böyle kendiliğinden düşen dahi can bulup hayat buluyor, kökleniyor. Bir kalonşo yaprağı. Kalonşo yaprağında sukulent gibi şöyle bıraktığınız da zamanda dahi kendiliğinden köklenmesini gözlemleyebilirsiniz. E, rizom ne demek oluyor kohleryada derseniz bakın toprak içerisinden şöyle bir bu yukarıya doğru çıkmış olan bir sürgünü, yani kökü bunun kalınca kökler oluşturuyor. Bu kalın kökleri de ayrıştırdığımızda, ayırdığımızda biz farklı bir yere diktiğimizde filizlenip kohleria çiçeğini üretmiş oluyoruz. Gülşen Kızılkaya gelmiş. Sesin, sesini özlemişim be diyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. Gülşen Kızılkaya merhaba ya, benim de küpeli çiçeğim yaprakları ve çiçekleri e, hepsi döktü. Dalları sağlam. Neden böyle oldu? Ne yapmam gerekir diyor. Hava çok sıcak olmuştur. Ani bir şekilde sıcaklamıştır. Küpe çiçeğinizde bu ani sıcaklama da yaprak dökümü gerçekleştirmiştir. Siz de fazla su vermişsinizdir sıcak havalarda. Sebebi bu olabilir. Tepeden kesip budama yapın. Uç ince dallarını kesin. Ee, bakın kökleri sağlam mı? Eğer kökleri kurumuşsa geriye dönmesi birazcık zor olacaktır küpe çiçeğinizin. Keşke daha önceden budamasını yapıp sadece yapraklarını sulandırmayla, fısfısla sulayıp daha serin bir yere bıraksaydınız kurtarmak daha kolay olurdu. Şu an havalar çok sıcak, küpelilerde çok da sağlıklı bir ısı derecesi bulamıyoruz bu mevsimde. Benimkiler de biraz bahçedeler. Balkonda üç saksım var yine küpelim. E, şu an bende de birazcık artık çiçeklenmeleri durmuş durumda. E, hava sıcak. Elinizden geldiğince güneş almayan bir yere yerleştirin. Küpe çiçeğiniz varsa güneşten çok hoşlanmıyorlar arkadaşlar. Sardunyalarım açmıyor abla. Bazıları tomurcuk olup soluyor. Büsbütün diyor. Nerede bakıyorsunuz? Bunu da yazın. Sar şeylere, e, sardunyalarınız nerede? E, ev içerisindeyse e, daha geç çiçek açacaklardır. Dediğiniz gibi üzerinde uzun süre bekleyecektir tomurcukları. Beklediğinden de açması geçecektir. Açmadan dökülecektir. E, ev içerisinde çok sağlıklı gelişmiyor. Kalonşo e, dışarı çiçeği, pardon sardunya dışarı çiçeği genelde ev çiçeği değildir. Yani evinizin girişinde, işte bahçe girişinde, merdiven başında, e, balkonda sardunya daha güzel yetişir. Ev içerisinde çok da sağlıklı kapalı bir yerde sardunya güzel olmuyor. E, ve sıcaklarda birazcık odunsu hal alıyor. Dalları sardunyaların bu zamanda da çiçek açmaları biraz zor. İlkbaharda yeni dallar tazeyken tomurcuk verip çiçekler açıyor. E, kulelilerin budanırsa güller ölüyor diyor. Kuleliler budanırsa. Orayı anlamadım ama Zeliha Topal hayırlı akşamlar, çok güzel çiçekler maşallah demiş. Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Bahçede bakıyorum, evimin önünde e, cennetim var diyor. Oy ne güzel bahçede. Yeri de güzel bahçedeyse.
Hiç budama yapmıyorsanız sardunyalarınız en az senede bir defa budama yapın. Ben videosunu çekmiştim sizlere. Budama yaptıktan sonra daha taze, daha güzel dalları gelecektir. Ben Antalya'dayım. Hava çok sıcak olduğu için benimkiler baharda çiçek açıyorlar. Yaz sonu artık sıcaktan yaprak dökmeye başlıyor. Gayet normal. Döküyor. Her yıl sardunyalarım yaprak döküyor. Kuruyan yapraklarını ben ara ara şöyle yirmi günde bir ayda bir temizliyorum. Sulamasını yapıyorum. Dokunmuyorum. Eylül ayında bu dalları uç kısımlarından sardunyaları buduyorum arkadaşlar. Çok derine inmiyorum. Sadece yaşlı, işte kurtarılmayacak, çiçek açsa da çok sağlıklı çiçek vermeyecek olan dallarını budama yapıyorum. Ve kışın tekrar yeni dallar verip yeşeriyor. Baharda da güzel çiçeklerini açıyor. Her yıl bu işlemi tekrarlıyorum. Bunu kalonşolarda da yapıyorum arkadaşlar. Kalonşoları derine inmiyorum. Kötü olan dallarını, uç kısımlarını ve çiçeklerini buduyorum sadece. Ama sardunyada biraz daha derine inerek budamasını gerçekleştiriyorum. Sizler de kendi ikliminize göre, eğer soğuk bir iklimdeyseniz siz de kıştan çıktığınızda bu işlemi yapabilirsiniz. Ben sıcak bir yerde yaşadığım için Antalya sıcak. Bense yazdan çıktığımda tazelenmeye başladığında bitkilerim, sardunyalar özellikle kalonşoları budamaya alıyorum. Tüm saksı topraklarını döküp yeniden bir yeni topraklarla harmanlandırıp yeniden yeni toprağa geçiriyorum arkadaşlar. Bunu tabii ki saksı değişimi gelmiş olan iki yılı, en az üç yılı dolmuş olan çiçeklerde yapıyorum değişimi ya da ekstra üzerlerine toprak ekleyerek yenilemelerini gerçekleştiriyorum. Sizler de bunlara dikkat edin. Çiçeğiniz bakımlı olan çiçekler, toprak yenilemesi, üstüne yeni toprak eklenen çiçekler daha da sağlıklı ve güzel yetişeceklerdir. Ben boyunu çok kısa sevmem ki soğuk iklimdeyim abla diyor. Ee, soğuktaysa işte sizler de kendi ikliminize göre budamasını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şöyle bir adet de burada bir bardak menekşemiz var. Herkeste bulunan türden bu kırmızı klasik kocaman yaprakları var. İlk çiçeğini açtığında bu kadar büyük yapraklı, iri değildi. Şu an ikinci yılını doldurdu. E, yumrusu da gayet büyük. Hatta e, bunu ben çiçeklenme dönemine gidiyorken saksısını değiştirdim. Hiçbir şekilde kök yapısını bozmadan saksısını büyüttüm. Çünkü yan tarafa doğru devrilip yattığı için gayet güzel oldu. O da şu an halinde mutlu, çiçekler açtı. Bu güzellik tohum oluşturuyor arkadaşlar. Eğer ki varsa elinizde polenini alıp kendi e, içerisinde tozlaşma yapacağınız kısım var. Kendisinin poleni de var içerisinde. İkisini kullanarak tozlaşmasını gerçekleştirebilirsiniz ve tohum oluşturabilirsiniz. Kendiliğinden de tohum oluşur. Şöyle oluşmuş mu buna bakalım. Çok belli değil şu an. Tohum oluşması için bu orta kapsülün kendisinin büyümesi gerekiyor ki tohum oluşsun. Ben tozlaşma yapmadım hiçbir şekilde. Daha önceki yıldan yapmış olduğum tohumlarım var elimde, halen dikmediğim için tozlaşmaya uğraşmadım, yapmadım. Sizler gerçekleştirebilirsiniz. Tohumdan da bardak menekşesi çoğaltabilirsiniz.
Merhabalar Sibel Hanım demiş. Hafize Aydın merhabalar, hoş geldin. Ee, üreyip dolu soruları e, bitiremiyorum diyor. Bulmuşken bende de bardak menekşesinin üç e, novu var ama e, çoğaltamadım diyor. Yapraktan çoğaltabilirsin. Bunu kapalı saklama kapları var ya, şeffaf. Ona direkt bu yaprağı kopartıp en az üç santim olacak şekilde yaprak boyunu, şöyle yaprak boyunu kesip e, çok derine gömmeden, bu ama kapalı bir saklama kabına sığacak bir yaprak değil. Daha küçükse yaprağınız bunu yapın. Yerleştirin. Saklama kabında günlük açıp havalandırarak çoğaltabilirsiniz. İlk önce yeşil kalacak bir süre, sonrasında bu yaprak kuruyacaktır. Yaprak kurudu diye o bardağı çöpe atmayın. Küçük bir bardağa dikin ilk etapta ya da saklama kabınızı küçük tutun. Atmayın. Kuruduğunda o dip kısmında bir patates vermiş olacak. Küçücük bir patates. O patates bir süre daha toprak içerisinde bekledikten sonra minik filizini görürsünüz. Ya da bunu bir kavanoza yine suda da köklendirebilirsiniz. Bardak menekşesi suda da kökleniyor. Çoğaltımı kolay. Tohumunu anlatmıştım. Tozlaşma yaparak da tohum oluşturabilirsiniz. Yapraktan çok kolay bir şekilde çoğaltılabiliyor bardak menekşesi. Evet, beğeni de bırakırsanız destek olmuş olursunuz. Videomu sizler gibi birçok çiçek sever arkadaşlarımız sizlerin sayesinde izlemiş olur arkadaşlar. Şöyle sizlere bir de arada bakın. Bu da bir Achemenes kağıt çiçeği, Tropical Mix ismi. Daha turuncu aslında ama bu yıl biraz açık renkte çiçeğini açtı, ilk çiçeği. Daha da koyu açıyor bazen. Ne demiş? Kohleram da açmadı bu yıl, aynı boyda duruyor, hiç büyümüyor. O zaman sizin toprağınızda bir sıkıntı var ya da verdiğiniz besinde e, sağlıklı gelmiyor çiçeklerinize. Toprak ne kullanıyorsunuz? Ona da bir e, dikkat edin. Çiçeklerde toprak önemli. Toprağınız iyiyse çiçeğiniz de daha sağlıklı gelişecektir ve çiçekler açacaktır. Kohleriyalar belirli bir boya geldikten sonra mutlaka çiçek açarlar. Gelişimi durmadıysa e, çiçek açar arkadaşlar. Şu an tam da mevsimi, yaz aylarında çiçeklenme dönemi geldi. Küpeli çiçeğini aynı sizin dediğiniz gibi budadım ve sera yaptım. Yanlış mı yaptım acaba? Bugün yaptım sera, e, seraya diyor. Budayıp sera yaptınız. E, öldü diye mi yaptınız bunu acaba?
Onu da yazarsanız. Bakın havalar ısınmaya başladı. Menekşelerimiz daha fazla suya ihtiyacı var. Artık alt kabından sulama yapıyorum. Sizler de buna dikkat edin. Kurumuş çiçeklerin üzerinde tutmuyorum. Sizler de tutmayın. E, çiçeklerini solmuş, kurumuş olan çiçeklerini temizleyin üzerinden arkadaşlar. Ve alttan sulamak menekşede önemli. Şu aklıma gelen küçük bilgileri sizlere vermiş olayım. Kohleria sıvı gübre verilir mi e, ismini? Sıvı gübre verebilirsiniz. E, ama şu an artık sıcak mevsimdeyiz. Hiçbir çiçeğe gübre vermenizi ben çok fazla önermiyorum. Sıcak zaten bitki kendisi e, kökler ısındığı için verdiğiniz gübre de o kökleri ısıtacağı için çiçeğinizi kurutabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Bu nedenle bu dönemde artık bir iki ay besini bence ara verin. Özellikle e, hazır alınmış olan sıvı, katı hiç fark etmiyor. Gübreleri vermeyin. İlla ki gübre vereceksiniz. E, muz kabuğundan yapılmış olan besin verebilirsiniz. Haşlanmış yumurtanın suyunu verin. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Çünkü anlık bir besindir. E, ilerleyen dönemlerde bitkinizde bir birikinti yapmayacaktır. Köklere zarar vermeyecektir. O nedenle e, doğal besinler yapabilirsiniz bu bir iki ay içerisinde. Ama hazır aşırı ağır gübreler bitkilere şu an kullanmayın. Küpeli çiçeğini bu yıl e, öğrenmişsem nasıl çoğaltmayı diyor. Çelikten köklendirebilirsiniz küpeli çiçeğini. Direkt suda köklendirebilirsiniz veyahut da toprağa dikip bir poşet içerisine geçirtebilir. Sonrasında da güzel köklenmesini sağlayabilirsiniz küpeli çiçeğinizi. Çoğaltım videoları var, yine kanalımda bulabilirsiniz. Azerbaycan'dan selamlar Sibel Hanım, benim begonvil çiçeğim açmıyor, ne yapmam lazım, teşekkürler diyor. Bir gün de begonvil çiçeği hakkında yine konuşabiliriz ama sizlere şimdi kısacık anlatayım. Begonvil çiçeği ağaçsı bir bitkidir, kalın, yani asma gibi dal verip uzayan güzel bir çiçektir. Yaz aylarında çiçek açar. Antalya'nın da her yerinde bulabiliriz bu çiçeği. Çelikten köklendirebilirsiniz. Kolay köklendirilebiliyor. E, tabii ki hormon tozuna ihtiyaç oluyor. Bunu çoğaltmak için çelikten e, daha hızlı köklenmesi için. Dış mekanı sıcak yeri seviyor arkadaşlar. Güneş alan yerde daha da güzel çiçekler açıyor. Eğer ki gölge bir yerdeyse, e, güneşin az geldiği bir kısımdaysa begonvil çiçeğiniz çiçek açmayacaktır. Sadece dal verip uzayacak, büyüyecektir. Gölgede sadece dal veriyor. Asma gibi dal uzatıyor arkadaşlar. Güneşe ihtiyacı var. Bu birinci nedendir. E, buna şu an bu dönemde begonvil çiçeğine yine e, çok ağır gübreler değil ama yanmış e, ahır gübresi ya da solucan gübresi toprak olarak toprağına ekleyebilirsiniz. Bu da yine Çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Durdan Özdemir gelmiş. Merhabalar, ben Bursa Gemlik'teyim. Ortancam çok güzel pembe renk açtı ancak e, balkonumda soluyor. Hep gölgeye alayım, yine soluyor. Salona koydum, e, canlandı diyor. Evet, çözümünü bulmuşsunuz. Ortancanız demek ki sıcaktan tabii ki hoşlanmıyor. Ortancalar da yaz aylarında birazcık çalısı hali alıyor. Yapraklarını dökebiliyor. E, tekrardan baharla canlanıp çiçekleniyorlar. Bunun da döngüsü bu şekilde arkadaşlar. Her şeyin e, hayatın bir döngüsü olduğu gibi bitkilerin de bir döngüsü vardır. Sürekli her zaman çok güzel, çok canlı, çok iştahlı olmuyorlar. Bazı çiçekler kışın sağlıksız hale gelebiliyor. Bazısı da yazın bir sağlıksız bir dönemleri oluşuyor. E, bu da gayet normal. Sadece bitkiniz ölmüyorsa bunu sizler daha güzel gözlemleyebilirsiniz. Bazen yaprak dökerdir. Sadece yaprak döktüğü için dökerdir. E, hastalık yoktursa hiç endişe etmeyin. Bence yaprak dökmesinde bitkilerinizin. Arada sırada balkona çıkartıyorum demiş. Evet, buna da güzel. Çünkü yaz aylarında e, bitkinin gidişatına göre kendimiz yönlendirmemiz gerekiyor. Küpeliği budadım. Kökü sağlamdı. Yapraklarını döktü ve sera yaptım. Aslında e, an, yanlış mı, yanlış mı yaptım diyor. Eğer ki şu anki iyiyse durumu yanlış yapmadınız. Ama e, durumu kötüye gidiyorsa eğer ki seradan çıkartın. Eğer ki iyiye gidiyorsa kontrol edin. E, yine günlük çok daha sık bir şekilde havalandırma yaparak serada tutabilirsiniz. Çünkü havalar çok sıcak bu dönem. E, bu bir iki ay içerisinde sıcak seradan birazcık çiçeklerimizi koruyacağız. E, serada fazla nem ve buhar oluşursa o zaman da sıcak su dökülmüş gibi eritebiliriz. E, kontrollü bir şekilde yaparsanız hiçbir şekilde yanlış yapmış olmazsınız. Evet, çiçekler öyle. Sizlere bugün kısacık e, bir yayın yapmış oldum. Sizlere selam vermiş, seslenmiş oldum arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Şöyle e, birkaç çiçekle geldim. Ama ara ara yapalım bu sohbetimizi ve sizlerin de varsa sorularınız. Episke çiçeğiniz kurtul, kurtuldu Sibel Hanım diyor. E, bir cinsini kaybettim ama farklı bir cinsim vardı elimde. O büyüdü. Şu an tomurcukta. E, gayet güzel. Birazdan Instagram hikaye kısmında paylaşayım. Onu da görmek isterseniz Instagram adresimde evdeki çiçeklerim arkadaşlar. Yine YouTube gül profil resmim var orada da. Instagram hesabım evdeki çiçeklerim arkadaşlar. Oradan paylaşayım. Güzel bir rengim var elimde yine. Onu kaybettim evet geçen yıl. Ama farklı bir türüm var. Gayet güzel o da. Tamam, çok sağ olun bilgileriniz için demiş. Siz de sağ olun.
Evet, teşekkür ediyorum geldiğiniz, yayına katıldığınız, destek olduğunuz için, benimle sohbetime katıldığınız için arkadaşlar. Bu da bir farklı bardak menekşemiz. Henüz tomurcukta. İlerleyen kısımlarda kısa bir videoyla yine bu güzelliği de sizlere tanıtacağım. Mor bir rengi var. Şöyle renk, e, cins bu şekilde ama koyu siyaha yakın e, bir renk açıyor bu güzellikte. Rengi farklı bir renk olduğu için hangi renk deseniz kırmızının koyusunu düşünün, böyle değişik bir rengi var. Açtığında bunu da paylaşayım sizlere. Faydalı bilgileriniz için teşekkür ediyorum demiş. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, katıldığınız ve yorumlar yazıp selamlar ilettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Azerbaycan'dan selamlar, sevgiler diyor Selimov. Ben teşekkür ediyorum sizlere çok. Ben de Azerbaycan'dan izleyen takipçilerime çok selamlar gönderiyorum. İyi akşamlar. Hoyamum çiçeğin dikeli iki ay oldu. Sadece iki yaprak verdi. Büyümesi normal mi? İçeride bakıyorum diyor. Gayet normal. İlk başta biraz yavaş büyüyebilir. E, sonra hızlanıyor. Benim şu an balkonumda videolarıma bir bakarsanız bir hoyamum çiçeğim var. Onu ben sadece üç yaprak, hiçbir sürgünü yoktur. üç yaprak ve ortada küçücük bir sürgünüyle e, bir balkon, bir apartman önünden kaktüs dibine dikilmiş ve sapsarı olmuştu. Getirip dikmiştim. İlk etapta biraz bekledi. Evet. Benimki dört ay bekledi arkadaşlar. Onu köklendirirken dört ay bir bekleme süreci oldu. Sonrasında ilk sürgün dalıyla birlikte büyümeye başladı. Şu an balkonumu tamamen sarmış ve bol çiçekli durumda. E, isterseniz bir iki gün içerisinde balkonumdan o güzel çiçeklerden ve hoyanın açmış halinden sizlere kısa bir yayın yapmak isterim gelirseniz. Gayet normal arkadaşlar. Hiç endişe etmeyin. Başta biraz yavaş büyüyor ama sizler sulamasını kontrollü yapın. Hiçbir şekilde bakımından e, bir bakımını ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bugünlük benden de bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda ve yayınımızda.